Merhabalar ve yine tarot fal açılımındayız. Şöyle bir soru soralım tarot kartlarımızda. Bizim sevdiğimiz kişi kadın mı erkek mi hiç önemli değil. Bizim hakkımızda ne düşünüyor? Sizin hakkınızda ne düşünüyor? Bakın bu çok çok sık sorulan soru. bir, iki, üç, dört her zamanki gibi cevap haklarımız var. Sizin hakkınızda ne düşünüyor sevdiğiniz kişi? Sizin hakkınızda düşünceleri neler? Tarot bize cevap versin. Bakalım sizin hakkınızda ne düşünüyor? Birinci cevap bakıyoruz. Aa, şöyle bakın. Üçüsü de benim sevdiğim kartlar. Bunu çok pek sevmem ama bunun içinden iyi görünüyor. Bu üçgenin içinde öyle söyleyeyim. Beni takip eden biliyor, ben bu kartını pek sevmem. Neyse şöyle söyleyeyim. Ee, aslında e, sizin hakkınızda düşündüğün bu. Aa, dengeli bir insan, çalışkan bir insan, e, sevilen bir insan. Bakın sevilen. Sevilen de çok önemli. Negatif değil, pozitif, enerjisi güzel, pozitif biri olduğunu düşünüyor ve ileride beraber olabileceğini düşünüyor. O çok önemli. İleride beraber olabileceğini, yaşayabileceğini, mutlu olabileceğini düşünüyor. Bak bunlar çok önemli. Ve sizin havadaki gezen biri değil, basa basa giden, hani bunlar çok, bakın havadaki gezen kişiler, böyle uçan kişiler pek sağlam olmaz. Bak sağlam, aha kelimesini buldum. Sağlam bir kişi olduğunu düşünüyor. Mükemmel bir cevap. İkinci cevap sizin hakkınızda ne düşünüyor? <laughs> Bu, bu da mükemmel, bu da çok güzel. Bakın bu kart çok iyi değil. Biraz iletişim konusunda sizin bazen bir anlaşmamazlık olabiliyor ama bu önemli değil. Sizin bereketli, verimli, aklı başına, başarılı, her konuda uygun biri olduğunu düşünüyor. Bakın kadın mı erkek mi önemli değil. Aa, yani resmen bereketli. Bakın bu, bu kelimesi. Hani bakın bir insan bereketsiz olur. Bir insan, o çok inanın ki sık rastlıyorum ben müşterilerimden. Bir insana e, dünya kadar para gelse bu insan böyle hup diye gider. E, e, şey gibi, e, balon gibi uçar. Bazı insana küçücük bir para gelse bereket e, doğar. Yani bakın Sizin hakkınızda düşünmesi bereketli diye yanlış anlaşma olmasın. Gerçekten çok güzel bir düşünce. Çünkü siz bereket yaratıyorsunuz. Verimli bir kişisiniz ve sizinle birliktelik de çok güzel olabileceğini düşünüyor. Bak mükemmel ikinci cevap, üçüncü cevap sizin hakkınızda ne düşünüyor? Aa, bakın arada sırada hmm, ayrılığı düşünmedi değil. Düşünüyor. Tamam mı? Arada sırada düşünüyordu diyelim. Çünkü bu e, geçmişte düşünecek sormuyoruz. Düşünüyordu ve şimdi düşünüyor. Şöyle alalım. Hani o, o e, e, çerçevede bakalım olaya. Aa, şöyle söyleyeyim, aslında sizin hakkınızda e, önceki düşünceleri sildi. Ve şu anda dengeyi bulabildiğinizi düşünüyor. Artık dengeli bir kişisiniz. Onun için o çok önemli. Biliyorsunuz dengesiz insanlarla e, çok zor anlaşılır. Dengeli bir insansınız diye düşünüyor. Aa, hoş bir insansınız. Yani e, ona layık bir insansınız. Bakın önemli olan o. Onun için aynı şu şu andaki nasıl ilişkiler gidiyorsa lütfen ters yönden çıkmayın. Ters e, rayla çıkmayın. Aynı o pozisyonda devam edin ki e, düşünceler değiştirmezsin. Tamam mı? Yani eğer bu kişiyi istiyorsunuz, bu kişiyi siz seçtinizse, bu kişiyi seviyorsunuzsa aynı şu anda nasıl davranıyorsunuz öyle davranın. Dengesiz, dengesiz davranmayın lütfen. Tamam, dengeli devam edin. Dördüncü cevap sizin hakkınızda ne düşünüyor? Demin çıktın kart ters geldi. <laughs> Neyse şöyle söyleyeyim. Maalesef, maalesef çok iyi bir düşünceler değil. Dördüncü tutan arkadaşları sevindiremeyeceğim. Sizi yargılıyor, size, sizin hakkınızda çok iyi bir düşünceleri yok. Aa, yani çok iyi bir insan olduğunu düşünmüyor. Açıkça söylüyorum. Yani negatif. Bak dördüncü cevap maalesef negatif. İyi günler dilerim.